Efsane değil, efsane olacağına inandığım serinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden Farming Simulator 2022 serimize devam ediyoruz. Videoyu beğenip kanala abone olduysan videomuza geçelim. Evet, ilk bölümde birkaç ufak şeyler yapmıştık. Kalite hem video çektiğim OBS'ten dolayıymış, onun ayarlarını tamam ayarlı. Kalite hem video çektiğim OBS'ten dolayıymış. Onun ayarlarını tam ayarlayamamışım. Hem de biraz daha ayrıntılı bir şekilde yaptık. OBS'ten videoyu çektik. Sıkıntı yok. Olayı hallettik. Oyunun kalitesi de onu da ayarlamamışım. Onu da ayarladık. Şu an bir tık daha iyi kalitede. En son kalitede açabiliriz ama bu bilgisayarı bayağı bir zor. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi buraları çapalayacağız. Sonra bunu biz satmış mıydık? Satmıştık. Aynen. Malzemelerimizi satmıştık arkadaşlar. Şimdi bir tane daha alet alıp burayı süreceğiz veya kiralayacağız. O biraz daha bütçemize bağlı. 29.000 bütçemiz var. Şu anda Ağustos ayındayız. Ayrıyeten ayarlardan gün başına olayını ayarlamam gerekiyor. Mevsim olayını. Nerede o? Nerede o? Dur. Burada. Otomatik kayıt aralığı, gerçek zamanlı. Zaman ölçeğini de normal alacağım. Ay başına gün 10 günde bir mevsim değişiyor. Bunu 5 günde bir de yapabiliriz. Pardon. 10 günde bir ay değişiyor. Bunu 5 gün yapalım ve 5 günde bir ay değişsin. Aynen. Şu anda biz Ağustos'tayız. Ekinlerin ekilme tarihi de kanola'da Ağustos ayında dikiliyor. Eylül Ekim'de de hasat ediliyor. Kanolayı dikebilirim. Gerçek zamanda kalsın. Kanolayı dikelim. Normal seyrini döndürelim. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Yeni bir alet alıyoruz. Şimdi bunu biraz daha buraya alacağım. Biçer döverime geçip biçer döverimi de kenara alacağım. Bunu da komşunun tarlasına bırakalım. Tamam, bunu da bıraktık. Mağazaya P'den gidiyoruz. P'de ne alacağız? Burada, burada, burada. İki çeşit şey almamız gerekiyor. Şimdi ikinci el paketlerde var mıydı o? Yok. Sıkıntı. O zaman mod paketlerinde var mı? Mod paketlerinde vardır illaki. Evet, modifikasyon yokmuş. Silo da alacağız. Onu da söyleyeyim. Silo da alacağız. Bu bölümde paramız yetmeyebilir ama ilerleyen bölümlerde silo alacağız. Aa, ben bu modları kurmamış mıyım lan? Dur. Oyunu kaydet diyelim. Oyundan çık. Kariyer. Aa, kurmamışım. Niye? Hepsini geldir. Tümünü seç. Başlat. Tamam, şimdi oldu. Mod paketlerinden bu ne? Ha bak, bu kanola dikiyormuş. Ama 28.000. Çok pahalısın be. Başka var mı? Bunlar ne? 193.000. Oo. Tamam. Yani bunları almanın bir mantığı yok şu an. Silo modu eklemiştim ben. Silo modu eklenmiş mi? Sanırım silolar burada görünmüyor. Silolar bir diğer şeyde. Mod kısmında görünüyor. Neyse tamam. Aletlerden mibzer falan alacağız. Yani 10 binliklerden, en küçüklerden alacağız. Allah'ım. Nerede lan bunlar? Heh, aletler. Taban neydi? Bu sabanlar tarlaları sonraki ekime hazırlanıyor ve yeni tarla oluşturabilirsin. Ha, ekli ya. 5 metre, 1 metre, 14.000, 16.000. Mibzere bakmamız lazım. Önemli olan mibzer. Mibzer olmadan biz nasıl şey yapacağız? Yani 15.000. Mibzer önemli. İlk önce mibzer. Oha. Oo. Biz kiralayacağız baba. Mibzer kiralayalım. Mibzeri kiralayalım. Yani bunu kaça kiralıyoruz? Ne kadar? Aa, her işletim saati için 1000 dolar. Kiralayalım. Ucuzmuş. Tamam, sabanı da kiralayalım o zaman. Hatta daha büyüğünü kiralayalım sabanda. Aslında hem Ben dur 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 dur. Geri gel. Mibzerlerden hem ekip hem şey yapanı kiralayalım. Bu makine buğday tohumlama önceden sürme bana yetmesi olanı. Heh, bunu alalım mesela. Kiralama kaç liraya bu? Kirala dediğimizde. Aa 3000. Tam 8000 karşılığında kiralayalım. Sanki zarar ediyormuşuz gibi geliyor. <laughs> Ama halledeceğiz, halledeceğiz. Dur bakayım araçlardan. Neredeydi lan o? Şu diğer kiraladığımız şeyi geri iade edelim bir. Bu değil. Baba biz bunu nasıl bulacağız ya? İade edelim. Heh, tamam şimdi oldu. Şimdi traktörümüze biniyoruz. Köyle şunu ayıralım. Yerimize gidiyoruz. Bu sağdaydı. Diyoruz arkadaşlar. Oradan marketten kiraladığımız aletleri alıyoruz. İki sefer bu tarlayı ekip biçmemiz gerekiyor ama öyle bir şansımız yok tabii ki, büyüyecek. İade edeceğiz. Yapacak bir şey yok. <laughs> Halledeceğiz. Bir zarar etmişim gibi geliyor bana ama bakacağız artık. Sanki biraz abarttık gibi kiralama işini ya. Neyse. Hallolur hallolur. Yine aynı fake'i yedim, görüyor musunuz? Oo bak aynalara bak. Aynalar güzel gösteriyor. Ha, kaç milyar para verdik buna. Oyunun sesi sanki bir tık az geliyor gibi. Evet. Evet şu anda 80 FPS 90 FPS falan o civarlarda alıyorum ki bu normaldir. <laughs> Yani oyunun kalitesi. Evet tarlamıza gidelim artık. Hop dayı çık çık yolumdan çık, zaten şeyiz anasını satayım. Yanlış yöne gidiyormuşum hissiyatı var şu an bende. Neredeyim lan ben? Evet yanlış yöne gidiyorum. Burayı işçiye kiralayalım. Ama ya da bize yapalım ya. Paramız zaten yok baba. X'le açıyoruz. Aç baba. Bizim tohumumuz yok. Dur tohum almamız lazım. Tohumu nereden alacağım? Satın al. Evet. Bence bu odur ya. Başka imkanı yok bence. Ben niye süpermarkete geldim ki? Baba benim kafa gidik ya. Aa burada araç mağazasında. Tamam. R. Aa bak tamam. Bak bu oluyor, gördünüz. Bir daha bas. Tamam, oldu. Başardık. Basitmiş ya, tamam. İlla hani ayrı ayrılmamıza gerek yokmuş dedim. Amına koyayım dedim de. Şunu değiştirelim. Devam edelim. Şimdi haritayı ezberleyene kadar işaretler atacağım. Tamam gerçi görüyoruz orada haritada. Evet hadi git amına koyayım. Sana bir şey yapmıyorum ki ben. Neyi duruyorsun da? Ben de az geri geldi. Motorun da anasını bu arada. Evet arkadaşlar zor bela getirdik. Alet edevatımızı buraya getirdik. X ile açıyoruz. V ile indiriyoruz. Z ile işaretliyoruz. Diğerini işaretleyelim. N ile kapağı açıyoruz. Ne alakaysa fark etmez herhalde. Boşalt ne? Bence boşalta basmayalım. Niye çalıştırmadık? B ile. Geri gel. B ile çalıştır. Sanırım oluyor. Evet biraz yamuk yumuk yapacağız. Ama şöyle. Lan ne kadar sıkıntısın sen. Dur şöyle yapalım. Heh, içeriye girelim. Dur be oğlum. B ile çalıştırdık. C ile içeri girdik. Tamam. Çok da hızlı gidiyor lan. Acaba bu yapmıyor mu? Yapmıyormuş. Buna koyayım çok zor. Dur şuradan başlayacağım ben. B ile çalıştır. Ekim makinesini indir. V. Evet tamam. Şimdi başladık. Hız sabitleyici. Bir sinyal lan. Sabitleyici açamıyoruz mu? Yok olmuyor. Neyse. Şöyle yapacağız. Hiç şey yapmadan. Aynen. Güzel.
İşçiye verelim burada. İşçi dönüşü yapsın. Oğlum işçiye verdik ya amına koyayım. O kadar ben de sürüyordum işçi. Dur, bence işçi yan yan gitsin. Baba öyle bir tarla almışız ki. Yolun kenarında. Şurada verelim işçiye. Ver. Yap bakayım paşa. Burada Mustafa öyle mi gidilir oraya? Dur. Beynin durdu senin amına koyayım. Bu bize kaldıysa biz boku yedik ya. Bas H'ye. Öyle bir tarla seçmişiz ki. Neyse tamam, işçi yapıyor onu. Şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor biliyor musunuz? Tarlayı da birleştirebiliriz. Şunu da satın alalım mesela. Buradan mı lan? Değer 92.000. 92.000'e bunu alıp bu iki tarlayı birleştiririz. Şura alabiliyoruz, buna buraya yok. Buralar satın alınmıyor. Ondan sonra silo alabiliriz oraya. Şurayı ben bir ziyaret edeyim değirmeni. Bura direkt satma yeri herhalde, aynen. Bunu satın alarak da ticarete atılabiliyoruz herhalde. Aynen. 96.000 de çok ucuz lan. Bu nasıl pahalı amına koyayım? 5 günde bir ay değişecek. Ekin tahribatı kapalı kapalı. Bunları da kapatıyorum. Yani ilk sezondan bunlar kapalı olsun. Sonra diğer sezonda daha çok öğrendikçe şey yaparız. Bunları açarız. Kir açık. Motor otomatik çalıştırma açık. Bakalım zaman nasıl akıyor. 10-15. Aynen orada biter zaten o zaman. 10-16. Tamam, şu an ideal. Hatta 15x bile yapabiliriz onu. Hatta 30x yapalım amına koyayım. Şu tohumların da hangi gün ekildiğine bakalım. Ağustos ayında kanola ekiliyor, Ağustos'un sonunda, Eylül'ün başında. Eylül'de de bunun hasılatını yapıyoruz. Tamam, güzel. Biz de ek iş yapabiliriz bu arada. Aynen, bu burayı yapsın, biz de ek iş alalım. Hasat 25 numara tarla. Büyük yer mi? Ne var orada? Kanola mı var? Aa, kanola var. Tamam, bizim aletimiz var. Onu hallederiz. 34.000 para nereden geldi? Ha, şeyden. Rüzgar enerjisinden. Güzel. Tamam, bu işi kabul ediyorum ben ya. Bu işi kabul edelim. 2000 çok az ama kabul et. Neredesin? Gel bebeğim, sen de işe gidiyorsun. Tarlayı işaretleyelim. İşaretlenmiş zaten. Oradan karşıya geçeceğiz falan filan. Yani şunu işaretleyelim. Bunu nasıl aşağı indireceğim? İndirelim şunu da önümüzü görelim ama. Dur lan. Bu da çok sıkıntılı yollar ha.
A few moments later. Few inches later.
Buralar ne güzel yerler lan. Şuralara bak. Aa, buradan tarla alalım bize. Bence oradaki tarlayı siktir edelim. 25 numarayı falan alalım yani. Bakalım. Aynen. 25, 24, 23. Alalım buraları baba ya. Kaç bin? 173 bin, 188 hiçbir şey. Aa, buraya da mı alabiliyormuşuz? Çok iyi lan. Bu ne? Burayı da alabiliyoruz. Oha. Biz burayla niye uğraşıyoruz? Burayı alalım. Yani. Direkt kaç bin? 284 bin. Ondan sonra buraya. Amaç burası baba. Burayı alacağız. İndir bakalım. Karıştırıcıyı çalıştır. Açalım. Kesiciyi indir. Karıştırıcıyı aç. Çalıştırıcıyı çalıştır. Aynen. Devam.
Çiftçi Kemal, çiftçinin dostu Kemal.
Hoş geldin çiftçi Kemal, köylü Kemal, köylünün dostu, köylünün başkanı Kemal. Hoş geldiniz.
İş başında. Hadi bakalım. Bunu biraz daha kendimiz yapmaya çalışabiliriz ya. Çünkü bu biraz daha kolay dikime ekime göre. Belli oluyor ya. Bu arada arkadaşlar Minecraft Survival hakkında biraz bilgi vereyim. Minecraft Survival gelecek. Ama birkaç bölüm daha şey yapmanız gerekiyor. Birkaç bölüm daha, birkaç gün daha sabredeceğiz. Çünkü Minecraft Survival videolarını çekmek bayağı uzun sürüyor. Çünkü büyük projelere giriyoruz. Güzel projelere giriyoruz. Mesela ben şimdi atacağım videonun bölümünü çektim aslında. 3 saat, 4 saat falan sürdü. O da ne biliyor musunuz? Sadece malzeme kasma ve o malzemeler de sadece sandık odası için yapılan, kasılan malzemeler. Ve sandık odasını yaptım, çektim. Sonra hoşuma gitmedi video, sildim. Onu direkt yapılmış bir şekilde size göstereceğim. Ama o videoda yine bir tane build gelecek ve bir tane de farm videosu gelecek. Dediğim gibi kanala abone olun. Geldiğinde zaten bildirimleri açarsanız eğer bildirim gelir. Muhtemelen ya salı ya çarşamba günü Minecraft Survival videosu gelecek. Efsane bir video gelecek tekrardan. Haberiniz olsun. Şimdi burası küçük bir tarlaymış aslında. Çok da büyük değil. Bu şey dolu. Çiftçi bu ne alemde? Ha, bu da hemen hemen dikmiş zaten. Traktör de boşalacak. Tamam oğlum, sen niye hemen şey yaptın ya? Karıştırıcıyı katla, kesiciyi kaldır. Tamam. Saman yığını istiyor muydu lan bu? Dur. İstemiyorsun değil mi? Reis. Yok, istemiyor. Sanki şöyle gitsek daha rahat olacakmışız gibi geliyor bana. Tarlanın kendisi de yamuk. Biz bu tarlaları bak. Şu anda yanında gördüğünüz iki tarlayı birleştiririz. Tek bir tarla haline getiririz. Anasını avradını. Çok iyi olur. Tek bir tarla haline getiririz. Şurası mıydı lan bizim satın alacağımız yer? Traktör. Aynen şurası. Burayı da bir satın alırsak burası bizim baba ya. Sıkıntı yok. Şurayı komple satın al. Ne güzel yer işte. Şuralar komple bizim oluyor. Köprü möprü var mı? Köprü yok herhalde içinde. Burası bizim oluyor komple. 284.000. Yani güzel. Şurayı alırız. 37, 38, 39 alırız. Birleştiririz bunları. Güzel olur. Şuraya bir çiftlik ev falan. Buradan yol geçiyor mu? Geçiyor. Arasındaki yol işte. Yamuk yer bizim. Güzel güzel. Oraya alalım. Oraya alırız. Şunu çiftçiye verelim. İşçiye verelim. Bunu da kendimiz alalım. Ekim makinesini çalış. D ile. Çalıştırdık. Çalıştır. Kapağı aç. Yo, burayı dikmiyor. Niye? Ha, indirmedik çünkü. V ile de indir. Şu kısmı da biz alalım. Yapay zeka ne yaparsın? Başka yapmadığı bir yer yok herhalde. Tamam. Bunu da tarlanın herhangi bir köşesine bırakalım. Ondan sonra kendi römorkumuzu alıp römorkla o tarlanın 23 numaranın oraya gidelim. Tamam. Şöyle geldik geriye. İnşallah bizim komşu bize sıkıntı çıkarmaz. Buraya araç bırak. Senin için boş değil mi? Boş. Güzel. Evet, gidelim oraya doğru. 2000 lira için 10.000'lik yakıt yaktık. Pek bir sike yaramadı yani. Reis ben geldim ya. Ne yapıyorsun lan? Çapraz çapraz. Tamam. Tamam, bana salabilirsin reis artık. Şöyle gidelim. Hem boşaltmış oluruz. İyi, bayağı da bir yer yapmışız ha. Çok büyük görünüyordu ama aslında çok da büyük bir yer değil. Şu anda saat 16 civarı. 18 gibi hava kararıyor. Oğlum para nereden geliyor bana ya? Şurada gelir gider parası mı? Fiyatlar, mali kayıplar. Ağustos 81.000 gider. Hasat geliri. Başka? Nereden geliyor bu para? Neyse biraz borca edelim. Mülk geliri. Ne mülküymüş bu? Yani bunu işçiye verelim. Biz de traktörle bunu alalım.
Sen de sal bana baba şunu. Gerisini ben hallederim. Thanks. Diğer bölümde hayvancılığa da girebiliriz. Hayvancılık da yapmak istiyorum çünkü ufaktan atlayabiliriz. Veya ben video arasında bayağı bir böyle işler yaparak veya ekip biçip ekip biçip para kasarak şu mülkü alıp ondan sonra asıl hayvancılık falan filan sera işlerine girebiliriz. O daha mantıklı olabilir. Maaşı ben neye ödüyorum? Neyin maaşı baba bu? Dur be oğlum. Ha, kira şey. Bu bizim alet var ya, onun ödemesi. Onu geri iade etmeyeceğim. Bak, İçeriden daha sessiz. Ama işte tam denk getiremiyoruz. Bizim tarlamız olsa yaparız. Şuralar boş kaldı, gördün mü? Bak şuraya atladık direkt. Şuraları alalım. 3 sefer daha gidip gelirsek bu iş hallolur. Şimdi Ağustos ayındayız. Ağustos ayında kanola dikilip biçilebiliyor. Ağustos ayının sonunda dikiliyor, ekiliyor pardon. Kanola. Hasat mevsimi Ağustos. Ha, Ekim mevsimi. Ekim mevsimi de Ağustos. Ama hasat mevsimi Ağustos'un sonunda bitiyor. Eylül'de ben hasat edebiliyor sanıyordum. Ha, Ekim mevsimiymiş Eylül. Tamam, o zaman zamanı gerçek zamanlı yapmamız lazım. O zaman o nasıl büyüyecek? Büyüdükten sonra yapmak lazım. Aynen. Evet, o zaman nerede bizim tarlamız? Burada. Evet, buraya gidelim. Erlangen. Sahili. Burada üretim yeri herhalde. Dur be oğlum. Bir tane araba satın alak kendimize ya, dur. Not paketten de araba var. Şu an boşa para harcıyormuşum gibi geliyor ama bana. Of of, şu arabaya bak. Düzenleme. Neyin düzenlemesi bu? Ha, bu ne? Yok baba, bu şekilde dursun. Jant rengi iyi ya. Bunlar da yazılar herhalde. Bunu alıyorum ben. Aldım gitti. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Sen niye çalışmadın lan? Ha, sağ tankını doldurmuş. Tamam. Biz neyle ışık açıyorduk lan? Şu üstte de var baba bizim. Oy, arabamıza bak. Nasıl araba ama? Bu zamanı ileri alacağım. Hızlı gitsin ya, dur. 160x. Aynen. Biraz gündüz olsun direkt. Biz de o arada şunu boşalttıralım. 76.000 paramız oldu yine. Tamam, bu iş çalışsın. Biz de aracımıza binelim. Saat zaten sabah olmaya başladı. Tamam. Zamanı şimdi yavaşlatalım. 15x'e alalım tekrar. Aracımız nasıl? Bunu da zaten yapmışız. O mavi efsane. Yeterli param yok. Neyse bu way'de dur. Ben şu kendi yerime doğru gidiyorum.
Araca baksana baba. Oo. Tam kendi tarlamıza gidelim. Aa, yine gelir var bak. Neyse, aracımızın üstünde biraz daha oynarız. Siz de görmüş oldunuz zaten aracı. Şimdi map'ten gideceğimiz yeri seçelim. Buradan. Nerede o? Gideceğimiz yer 22 numara. Doğru gidiyoruz. Hava çok iyi ya. Aynası yalnız doğru gösteriyor bak bunun. Demek ki şeyden şeye değişiyormuş. Aa, anasını siktik aracın. Devam et. Çok iyi lan. Bir de içinin rengini değiştirirsek üf. Bir de gol mol olsa bunda var ya. Muhtemelen modu vardır da. Aa bak burası da büyüyor. Diğer bölümde haritayı da gezeriz arkadaşlar. Sen bitirdin mi burayı? Aynen, bu burayı bitirmiş. Tamam. Şimdi ben bunu satayım. Videonun burada yavaştan sonuna gelelim. Yani işimizi yaptıktan sonra videonun sonuna gelelim. Bakalım kabul edecek mi? Boruyu aç. Şuradan sözleşmelerden %80'ini yapmışız. Kanola noktasına süpermarkete götürmesi. Tamam. Tamam, şu anda zaten boşaltıyor ve genel yeri de şey yapmışız. Oo, kirlenmiş. Bunları bir de yıkarız diğer bölümde. Zaten bakayım kalmış mı hiç? Yok, sanırım yok. Bura ne? Yok, kalmamış. Tamam, tarla temiz ya. Tarladan yana sıkıntımız yok. Bak şuralar var. Buraları atlamayacağım baba. Buraları atlarsan sıkıntı. Tamam, bunu kapatalım. Şimdi biz bunu nereye götüreceğiz? Kanola noktasına süpermarket götürmelisin. Doğru be oğlum. Ziyaret et demeyeceğiz. Yeri işaret ediyoruz. Gidiyoruz aga. Ünlem süpermarket zaten. Güzel. İlk işimizi yaptık. Bakalım ne kadar para gelecek. Ekstradan para verecek mi bize? Eylül ayına da girmiş bulunmaktayız. Yeni şeye girmiş bulunmaktayız. Yeni mevsime. Yeni mevsimle beraber kanolamız büyür büyümez oraya ekeceğiz. Kanola Ağustos ayında hasat ediliyordu ama biz biraz geç kaldık. Olsun, bir şey olmaz. Ama adamın işini hallettik. Çarpmasak şurayı. Adamın işini hallettik. Kanolaları satacağız. Kendi kanolamız büyür büyümez de direkt zamanı durdurup hasat edeceğim. Sonra zaman durmuş bir şekilde yine gerçek zamanlı şekilde yani. Oraya Eylül ayında ne ekiliyorsa ve Kasım ayında ne dikiliyor, ne hasat ediliyorsa ekeceğiz. Hatta şuradan bakabiliriz. Eylül ayında hasat edilen şey ve Eylül ayında dikilen şey. Hiçbir şey. Bizim için Eylül, Kasım, Aralık, Ocak boş geçecek. Buğday olabilir. Eylül ayında ekim mevsimi diyor. Ve Temmuz'da falan da hasat mevsimi diyor. Yani buğdaydan devam edebiliriz. Az gelir ama öz gelir. Sonuçta şu kısım komple boş. Mart ayına falan geldiğimizde bu yulaf, kanola var mı? Yok. Yulaf, ayçiçeği, mayçiçeği bunların şeyi farklı ama bunları dikeriz. Zaten 3-5 ay sonra da bunların ekim mevsimi. 4 şeyde de beklemek zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Tabii hiç ekip biçmeyeceğiz diye bir şey yok. Hani yapabiliyoruz ama verimi düşüyor, öyle söyleyeyim. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Gübreleme makinesi de alacağız. Şu bizim mülkten biraz para gelsin. Radyo istasyonundan para gelsin. Gübreleme makinesi de alacağız. Şuraya hemen süpermarkete şunu boşaltalım ve paramızı alalım. Dur, yanlış geldi. Ne oldu lan? Ha, aşırı yükleme derken yani boşaltıyor şu an. Bunun kapağı açılmıyormuş mu ya? Vay be. Tamam bak. Tüm paramız. Hasat geliri 2000 dolar. Güzel. Paramızı aldık. Tam 2000 dolar. Kiralama ücreti yok. Geri ödeme yok. Eksik mahsul yok. 10.000 dolara diyor ki bir numaralı tarladaki çayırı diyor biç. Daha sonra ot kurutma makinesiyle kurut. Kurut ve balyala. Balyaları hayvan satı noktasına götür. Kendi Ne diyor? Süpürge darısı mahsulünü 2 numara tarladan topla ve ürünü değirmen noktasına götür. Olabilir. Şu ne? Bu ne? Patates mahsulünü 20 numara tarladan topla ve ürünü süper. Bunun bizim işte işi yok. Patates mahsulü süpürge darısı diyor ya. Bunu alabiliriz. 2 numara nere? Burası. Yani şurayı bir ziyaret edelim. Burayı ziyaret edemiyoruz mu? Edelim. 2 numara da büyük ha. Öyle durduğuna bakmayın arkadaşlar. Şurası 2 numara işte. Süpürge darısı. Tamam. Bunu şimdi ben video arasında geri götüreceğim. Bunu da geri götüreceğim ve arabamız ya. Diğer bölümün başında da yine arabayla birkaç tur atarız. Şimdi diyor ki verim bonusu %98, gübrelendi %100. Bu benim değil lan, dur. Ben de diyorum nasıl %100 amına. Tarılması gerekli ne la? Verim bonusu %50, gübrelenmedi, meyve türü, kanola, gübre makinesi alıp burayı gübreleyelim. Gerçek zamanlıya alayım ben bunu. Gübreleme işini de halledeyim arkadaşlar. Evet, gübreleme işini de halledelim. Buranın verimi biraz daha artsın. Büyüyor diyor. Tamam, o zaman videoyu like attıysanız ve kanala abone olduysanız diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.